Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle sizlere çok güzel bir kahve falı hazırladım. Genel bir kahve falı olacak, bütünün hayrına kolektif bir fal arkadaşlar. Şu an ekranımın karşısında beni kim dinliyorsa alıp kabul edebilir. Yorumlarınızla, beğenilerinizle beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone ol butonuyla kanalımı yakından takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Fincanımdaki şekilleri duru görü hislerimle arkadaşlar olumlu ve olumsuz bir şekilde yorum yapacağım. Beğendiklerinizi kabul edin, beğenmediklerinizi evrene gönderin. Her gün düzenli olarak attığım videoları takip etme kolaylığını abone olarak sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunu böyle bir belirgin özelliği belirteyim. Benim için de çok önemli. Ne kadar çok izlendikçe, abone oldukça, yorum yapıldıkça videolarımız her gün düzenli olarak sizlere gelmeye başlayacak. Bu arada çok güzel yorumlar alıyorum. Harika yorumlar alıyorum. Hepinizden böyle o yorum yapan, beğeni atan, kanalıma abone olan arkadaşlarımın elleri dert görmesin. Çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şöyle bir açayım. İçini göstereyim. Falınız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz şekilleri yorumlayacağım. Bir bebek haberi var ama arkadaşlar bu bebek sanki böyle sallantıda gibi. Nasıl derler? Şöyle bir bakayım. Böyle sanki düşük tehlikesi taşıyor arkadaşlar. Bu düşük tehlikesi de böyle bir konuda yana böyle canı sıkılmış bir bayan var arkadaşlar. Bu hamile bayanı çok düşünceli gördüm ama yani takmasın, bebeğini düşünsün. Sanki biraz böyle riskli bir süreçten geçiyor. Bebeği de arkadaşlar kız gibi. Bir erkek var, bıyıklı böyle. Sürekli böyle kafasına bir şey takan bir erkek bu. Şapka olabilir ya bere olabilir. Aksesuar takıyor arkadaşlar, kullanıyor. Bıyıklı bir erkek, hafif böyle kirli sakalı var. Bu erkeğin böyle tek düşüncesi iki tane kişi. Bu kişilerin isminin içinde S harfi var. Büyük bir ihtimal evladı olabilir. Evladıyla bağlantılı olabilir siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir dışa taşan nasipleriniz var. Bu nasipleriniz de böyle sizin için hayırlısı olacak arkadaşlar. Bu arada sizi böyle çok sıkıntıda ve üzüntülü gördüm. Özellikle böyle aklınızdaki kişiyle alakalı probleminiz var. Bakın sürekli gözyaşı döküyorsunuz. Sanki böyle bazı değerleriniz elinizden gitmiş gibi, kendinizi böyle kullanılmış gibi hissediyorsunuz. Belki ona böyle bir para alıp verme dengesi olabilir. Fiziken sizden faydalanmış olabilir. Sizden böyle bir şeylerin gittiğini düşünüyorsunuz. Zamanınız olabilir, vaktiniz olabilir. Sizi böyle bazı konularda ümitlendirmiş ama Bu kişi size zaten bu duygularla ve düşüncelerle gelmiş arkadaşlar. Böyle size çok sadık, seven, itaatkar birisi olarak gelmemiş. O aslında başka birinin. Bakın görüyor musunuz nasıl farklı bir yere akıyor. Ya buradaki hatanız sadece ama sadece çok fazlasıyla güvenmeniz. Bakın K harfi çok belirgin. H harfi olarak da duruyor. S var, I var. Bu kişinin isminin içinde A var, N var, M var arkadaşlar. L harfi de duruyor. I, I de olabilir. Bu kişiye çok fazla güvenmişsiniz. Çok fazla bütün değerlerinizi verecek kadar güvenmişsiniz. Hiçbir şey gözünüz görmemiş. Ne elinizdeki parayı, ne yavrunuzu, varsa eğer evladınızı, yoksa eğer böyle bekarsanız ailenizi, bazı böyle değerlerinizden bile sizi vazgeçirecek bir duruma kadar getirmiş bu kişi. Gözünüzü resmen bağlamış, aşırı derecede bağlamış. Geçmişinizden de gelen bir sıkıntı da böyle sizi resmen boğuyor arkadaşlar. Yaptığınız bir yanlış olabilir. Bununla bağlantıda böyle sizin bu geçmişten bir şekilde kurtulmanız lazım. Çünkü böyle o geçmişteki yaşadığınız her neyse ya da size yaşattıkları her neyse sırtınızda bir kambur olarak durmuş arkadaşlar. Onu sanki böyle açığa çıkınca hiç kimsenin yüzüne bakamayacak gibi, hiç kimseyle konuşamayacak gibi kendinizi hissediyorsunuz. Aslında çok fazla olayları büyütüyorsunuz. Hiç de gerek yok. Sizin aslında bunu gözünüzde büyüttüğünüzde ilerleyen zamanlarda ya da açığa çıktığında ne kadar yanlış olduğunu, kendinizi ne kadar boşu boşuna sıkıntıya, strese soktuğunuzu anlayacaksınız. Belki bu yüzden bir sürü böyle psikolojikmen sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz, problemler yaşamış olabilirsiniz. İç dünyanızı dış dünyadaki kişilere kapatmış olabilirsiniz. Bir mesafeniz olmuş olabilir yaşadıklarınızdan dolayı. Ama sizin yapmanız gereken her şeyi akışına ve oluruna bırakmak, sadece oldu, bitti diye düşünmek arkadaşlar. Bazı sıkıntılarınızın önünde duvarlar örülmüş. Bazı sıkıntılarınızı da artık böyle önemsememeniz gerekiyor. O ördüğünüz duvarları da kaldırın arkadaşlar. Sıkıntı sizinse çözüm de sizdedir elbet. Zaten şöyle bir sıkıntıya bakıyorum. Sıkıntılar da böyle çözülmeyecek gibi durmuyor. Her şeyin üstesinden ve hakkından gelebilecek bir kapasitedesiniz. Hep böyle Çalışan, emek veren, fazlasıyla zamanından, vaktinden ödün veren bir karaktere sahipsiniz. Hep kollamış, hep kollamak için böyle çabalamışsınız. Siz gerçekten güçlü bir karaktersiniz. Şöyle bir bakıldığında varlığınız bile aslında böyle varlığınızdan bile huzur bulan kişiler de var. Sizi çok seven kişiler de var. Sevmeyen kişileri de zaten siz kendinizce biliyorsunuz. Bunlar zaten sizinle menfaat çatışması içine girdiği için böyle sizinle uzlaşmayabilirler. Çok da fazla önemsememeniz gerekiyor. Şöyle biraz tabağımıza bakalım mı arkadaşlar? Aziz Allah. C veya Ç harfi arkadaşlar. E harfi, M harfi olarak da görünüyor. Bakın şurada. C çok belirgin. Ç olarak sayıyoruz. E'yi görüyorsunuz. M harfi de. Bakın ağzı açık biri var. Bu bir bayan. Gereksiz bir bayan. Canınızı sıkmış arkadaşlar. Belki bu harfler bu bayanda olabilir ya da sizde olabilir. Çok fazla o bayanın söylediklerine takılmayın. Bayanın zaten gördüğünüz kapkara bir şey olmuş. Kendine bir hayrı yok. Size söylediklerinde de bir hayır yok. Çok fazla önemsemeyin. Siz o kişiyi önemsedikçe kendini böyle bir şey sanacak. Aslında gereksiz bir kişi, hayatınızda olmaması gereken bir kişi. Siz bunu böyle ya eşinizle bağlantılı ya işinizle bağlantılı, işle alakalı olabilir ya da eşinizin tarafından biri olabilir. Bu yüzden böyle tahammül etmek zorunda kalıyor olabilirsiniz ama gerçekten çok boş bir insan arkadaşlar. Çok boş konuşmalar yapan, gereksiz yerde böyle ne konuştuğunu bilmeyen, o konuşmaların karşısındaki kişi üzecek mi, üzmeyecek mi tartamayan bir kişi. Yani hayatınızda bu kişi olmuş olmamış çok da önemli değil. Sizin yapmanız gereken tamam deyin. Hani dinleyin ya da böyle sessizde kalın ya da böyle ne yaparsa yapsın. Çünkü bu kişi böyle bir çukur yanında duruyor. Bir ayağı hatta o çukura girmek üzere. Kendi kazdığı kuyuya kendi gireceksiniz değerli izleyenlerim. Burada bir kaplumbağa var. Ağırdan ilerleyen bir işiniz var. Bu böyle bir şey almayla alakalı arkadaşlar. Böyle bir evle ilgili bir durumunuz olmuş, tam niyetlenmişsiniz, beğendiğiniz ev olmamış ya da böyle tam kredi çekmişken o ev daha bir fiyat artmış. Böyle bir durum var. Böyle sanki ağırdan ilerliyor ama sizin niyetiniz belli. Sizin hedefiniz evse ev almak, arabaysa araba almak ya da ne bileyim eve koltuk almak, halı almak, perde almak, televizyon almak. Yani böyle bir niyetiniz var. Ağırdan ilerliyor ama yani o niyetiniz Al yapacaksınız. Kafaya koymuşsunuz bir kere. Ona da bir bütçe ayırmışsınız. O bütçe ne kadar az olsa da onu böyle bir şekilde telafi edeceksiniz siz değerli izleyenlerim. Çok fazla böyle dünya malına takılmayın arkadaşlar. Siz iyi olun. Zaten her şeyi fazlasıyla yapacaksınız. Artık bu saatten sonra şu koronayı gördükten sonra arkadaşlar, <laughs> bir de şu zamlar geldikten sonra bugün ne alırsanız kârdır. O yüzden böyle alamadıysanız da canınız sıkılmasın, moraliniz bozulmasın. Sanki böyle bundan dolayı da böyle bir ufak ufak böyle problemler olmuş hane içerisinde. İşte bak alsaydık bu kadar fiyat artmayacaktı durumuna da gelmiş olabilirsiniz. Fakat size böyle küçük bir ev hediyesi gelecek bayan izleyenlerim. Çünkü bayan durmuş almış arkadaşlar. Böyle küçük bir paket. Böyle şöyle bir ikili süreç durmuş ama 2 gün, 2 hafta, 2 ay içerisinde, 2 ayı geçmeyecek arkadaşlar. Böyle hediyeleneceğiniz bir sürece gireceksiniz. Umarım böyle hakkınızda hayırlısı olur. Sizleri çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğini hissediyorum. Zaten sevenler yazıyor, beğeni atıyor. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Güzel bir cumartesi akşamı diliyorum hepinize. Böyle elimden geldiğince gördüklerimi yorumladım. Hoşça kalın canlarım.